Selamünaleyküm arkadaşlar. Bi Kümes kanalından hepinize merhaba. Tuzla Aydınlı Büyükbaş, Küçükbaş ve Tavuk Pazarı. Herkese iyi seyirler. Kanalıma destek olmak için abone olursanız sevinirim. Hemen girişte böyle kırma bir ayem cemani var. Fiyat 500 lira.
Beşine
İki tane de yanında damızlık kesimlik horoz mevcut. 450 lira olur. Videoları kısa kısa çekiyorum arkadaşlar artık. Tezgah bekleyecek arkadaş yok. O yüzden elimden geldiği kadar pazarı komple çekmeye çalışıyorum. Şöyle karışık yarkalar var. Bu boyda yarkaların fiyatı. Hayırlı işler. Senin mi? Ne kadar fiyatlar? 250. 250. Karışık şekilde satıyorsun ha. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hintçi abi hayırlı işler. Ne kadar bu takım? 2000. Bu hafta değişik hayvanlar var sende. Bu ne kadar? 1,5. Şöyle geçelim, şunlara bakalım. Bunlar ne abi? Tane 500 lira. Abim sana hayırlı işler, kolay gelsin. Sende Hint'ten başka bir şey yok herhalde. Bunu az önce şurada çekmiştim. <laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin.
Feragatname vermeleri gerekiyor kardeşlerim. Köyde olanlar herkesin. Tüfeği ben almayı planlıyorum. Tamam, doğru. Ne yapmam gerekiyor bununla ilgili?
İşte onlar bu şimdi miras işine dönüyor ya.
Büroya gideceğim. Onlar tamam, o iş tamam, imzaları attılar. İstemiyor.
Mustafa'cığım hayırlı işler.
Feragatname gelecek bana. Sağ ol abi.
Şunun fiyatını öğreniyorum, veriyorum ama.
Bu 2000 lira abi.
2000 lira böyle
11 tane civcivi annesi.
Civcivler köy.
Evet, Hint.
Hint mi?
Evet.
Hayırlı işler, böldüm kusura bakmayın.
Sağ ol abi. Şimdi merak etme. Ruhsata gideceğim. Karakola mı gelmem gerekiyor önce?
Abim hayırlı işler. Türkerlere ne istiyorsun?
Buna 500.
Şu sarıya?
600.
Türkere.
Ha, bu 1000 lira.
1000 lira maşallah, güzel hayvan. Abi hayırlı işler. Bıldırcın yumurtaları mevcut. Tane ne kadar?
Tane yok abi, 10 tane 40.
10 tane 40. Güzel güzel. Hayırlı işler abi. Vitamin deposu onlar.
350 lira ya.
Horozlar mevcut böyle damızlık.
Güzel olur görüntü olarak.
Şöyle bir geçelim. Pazarı iki parça şeklinde çekiyorum. Diğer taraf Diğer tarafı çektim az önce. Bu taraf biraz diğer tarafa göre zayıf esnaf olarak. Amerikan ördekleri. Amerikan ördekleri 400-600. Aa, çektim abi, geçtim oradan da müşterim vardı. <laughs> Hayırlı işlerin olsun. 400-600 arası değişiyor Amerikan ördekleri, fıs fıs ördekleri. Spençler var. Üçü de horoz. Yok, tavuk. İki tavuk bir horoz. Şükrü abi hayırlı işler.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Abi Hint yarkalar ne kadar?
Hintler 700 lira abi.
Tane 700 lira. Horoz tavuk fark ediyor mu bunlarda?
Horoz da öyle.
Horoz da öyle diyorsun. Şükrü abi görüşemiyoruz ne zamandır seninle ya.
Her gün bulayım işte, bulayım ben.
Bunlar ne cins oluyor abi?
Bunlar tintet.
Tindet. Fiyat ne bunlarda?
450.
Güzel maşallah ama temiz hayvan.
Temiz.
Lohmanların da çok güzel. Tabii güzelliğine göre fiyatı da biraz yüksektir.
Yok, 450 bunlar 450.
450 lohmanlar. Maşallah lohmanlar güzel. Yumurta için ideal hayvanlar. Aktas, lohman. Devam ediyor böyle arkadaşlar. Bir tane Google.
700.
Köyler 700.
Yarkalar 300.
Şu Google'lü ne kadar?
700.
700, o da 700. Yarkalarda bunlar. Bunlar kaç para dedin?
300.
300. Maşallah tezgah hayvanlar da sağlıklı, güzel hayvanlar hep. Şükrü abi maşallah. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Temiz hayvanları var arkadaşlar. Bu tarafın videosu biraz kısa oldu. Hayvan da az. Şurada Tindet, Lohman, Plymouth. 200-250 lira arkadaşlar arası. Koşunlar var. Koşunlar da 500 lira tane. Hükümet kanalında herkese iyi seyirler. Destek olmak için abone olursanız sevinirim. İstanbul Tuzla, Büyükbaş, Küçükbaş ve Tavuk Pazarı.
Şundan bana çikolata yapar mısın?